Arkadaşlar merhaba, ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyfiniz nasıl, umarım o da iyidir. Bugün şu 12 evler var ya, sadece oranın lootuyla oynama challenge yapacağım. Nerede lan bu? Ha, burada. Şuradaki mavi evler var, sadece oranın oynama eşyalarıyla win alacağım. Almaya çalışacağım. Umarım iyi şeyler yaparız. Bugün video gelmedi çünkü şiddetli bir baş ağrısı var. Hala var. Yani bu videoyu kaçıncı deneyişim artık bilmiyorum. Beynim almıyor artık. Beynim durdu. Orasıyla deneyeceğim bakalım, umarım güzel şeyler yaparız. Siz de o sırada bir abone, like, yorum yaparsanız çok makbule geçer. İyi seyirler. Loot'u bitirdik. Şöyle otomatik toplamayı da kapatayım. Nerede lan bu? Ha, tamam. O loot yerini ben hızlandırırım. Canınız sıkılmasın diye, ama sadece hani buranın loot'unu aldığımı görün diye oraya göstereceğim. Ya bir de geçen gün birisi demiş ki videoda seslendirme var. Ya zaten başım ağrıyordu. Hani yoğun bir gündü, telaşlıydım. Yorumunu gördüm. Dedim şimdi bir şey diyeceğim olmayacak. Arkadaşlar şimdi ben videoları tabletten çekiyorum. Samsung Tab 9, tamam mı? Bunda ses alırken elim sürekli istemsizce mikrofonlara gidiyor ve cart curt sesler geliyor. Fight esnasında olmasa bunları kesebiliyorum ama fight esnasında olduğu için yapamıyorum. Ben de sesi telefondan alıyorum. Sesi tablete atıyorum. Sonra o sesi o videoya göre ayarlıyorum. Yani kendi sesimi videoya ekliyorum. Neymiş efendim? Videoya ses ekliyormuş. Dedim tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Yani öyle bir şey yok. Ses ekliyor. Ulan kutu açıl. Ya bir de kutu açılım videosuna diyor ya. Kutu açılım videosuna diyor. Gameplay falan dese eyvallah da. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Şöyle Pochinki'ye gelelim. Belki burada bir adam deyim vardır. Varsa vururuz, yoksa basar gideriz. Ama burada var yani, birisi şey açmış.
Şu uzay köprüsünü açmış, onu da adını unuttum ya. O değil de birazcık hızlı tükendi galiba adam. Ben daha kill almadım, 67 kişi var. Neyse. İçeride birisi var. Orada arkamda da birisi var, gördüm. Şimdi arkadaşım. Lan. Lan. Dur. Aa takılma. Dur ya. Botmuş bu. Takıldım orada, merdivene takıldım ya. Dur şunu basayım, dışarıdaki adama bakacağım. Hızlıca. Solda. Küp de var, acaba küpün orada mı? Bakacağız. Bakacağız, göreceğiz. Yo, buradaymış. Pusacaksın. Pusacaksın değil mi? İlla ki pusacaksınız yani. İlla ki pusacaksınız. Pusmadan yapamıyorsunuz şu oyunu. Gerçekten hani pusmaktan ne anlıyorlar onu da bilmiyorum ya. Neyse. Şimdi gördüm seni arkadaşım. Yok, buradan açım yoktur. Lan kulaklığım da mı yok? Etrafta da mı çıkmıyorum ben? Prenses 192. Hani etrafta ayak izim de mi çıkmıyor? Hani sarı tamam eyvallah da neyse. Şimdi Optimus önünde Megatron'a kadar ne yapacağız? Acaba ikisini kapıştırsam mı? Adam var. Dur. Dur dur lan, dur lan, dur dur. Nerede bu? Nerede lan bu? Oğlum şimdi buradaydı bu adam. Ben kör değilim. Ben burada bir adam vardı yani. Bu değil. Dur lan. Oğlum mermim yok, dur. Az var. Gerçi yok lan. Solum yok daha doğrusu. Ya uğraştırma beni. Oğlum burada bir adam vardı eminim ben. Nerede bu? Neredesin? Gitme. Kilin lazım. Oğlum nereye gittin lan hakikaten? Allah Allah. Yok, adam ışınlandı. Veya yapay zekayı da direkt aldırır başka yere götürdüler. Olabilir yani. O da bir seçenek de yok. Yani burada birisi vardı, ben eminim yani. Beyler siz de görürseniz bir etiket mediket atın. Ben kör değilim değil mi ya? Aklımı yitirmedim. Şimdi neyse o. O adam ne oldu bilmiyorum. Oraya gitmeye gerek yok. Orada şey var. Red zone var. Şimdi adam arıyoruz. La oğlum adam yok. Adam yok. Sıkıntı. Hem de çok sıkıntı. Şimdi Optimus Megatron'dan saklanıyor. Kafasını kullansa kazanır da şimdi bak. Sen beni böyle gördün. Ben seni ona doğru çekeyim. İkinizden biri birbirinizi yesin. Sonra hanginiz sağ kalırsa ben de onu yiyeyim. Ne diyorsunuz? Oğlum gelsene lan. Oğlum biraz daha gel. Biraz daha gelmen lazım. Bu bana mı sıktı? Başkasına mı sıktı? Yok. Şimdi bunlar birbirine gördü.
Ne yapalım, ne yapalım. Şimdi ben şurada durayım. Arabayı şöyle park edeyim. Bunlar hangisi birbirini yerse ben ona dalayım. Ne diyorsunuz? Ha. Lan lan dur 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 dur. Oğlum sakin ol ya. Bu arabanın güzel yanı altı uzun olduğu için görünmez de. Yani oyunun ufak tefek pay to win'lerinden birisi bu da işte. Hatta ilk pay to win'lerinden. Neyse. Konuya dönecek olursak. Adam var lan. Dur. Evet arkadaşlar, bu da bot. Burada merkez bot. Bot vuruyorum ben. Çünkü niye? Çünkü ben bir bot. Ha, bir de red zone geldi. Hey Allah'ım yarabbim ya. Lan aha, bunlar kapışacak. Tamam. Şimdi ben kırmızı alandan çıkayım. Bunlar kapışsın. Kırmızı alan bitsin, ben de oraya dalayım. Ulan ne bitmez red zone. Allah Allah, sinirim bozdun benim ya. Şimdi oğlum bu aldı. Maliki aldı. Şimdi burada adam var mıdır? Bir girip bakalım. O değil, arabanın benzini de yok. O sıkıntı. Şimdi bakayım. Megatron kazandı. Beni gördü. Peşimden geliyor. Kaç. Kaç oğlum. Kaç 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 kaç. Lan ne? Bakayım. Hakikaten görmüş, kaç. Vallahi kaç. Bunun içine girsem olmaz. Ulan şu kulübenin içine girersem orada saklanırım. Gelme. Gelme, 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 gelme. Bak beni unut, bak beni unut, beni unut, beni unut. Beni unut, beni unut. Beni unut, beni unut. Beni unut, acil, acil kapat, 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 kapıyı kapat. Bana sıkıyor. Birisi bana sıkıyor. Nereden sıkıyor mu? Megatron gelmeden şu kapıyı kapatsam. Tamam, kapattım. Sıkıntı yok. Bana o sıkan nerede? Şu an onu görmem lazım. Megatron niye gelmedi lan ona? Gelmesi lazım. Ha, geldi. Tamam. Güzel. Orada fight yapmış. Anlaşıldı. Gördüm. Seni de gördüm. Şimdi aha. Aferin sana. Aferin. Lan oğlum aç kapı. Kapı aç. Nerede lan bu? Heh, orada. Kardeş seni şöyle bir hızlıca alacağım. Kusturabilirsin. Pek de umurumda değilsin. Güzel. Şimdi o Megatron'a doğru gitmem lazım. Arabanın benzini yok. Biri daha var. Gördüm. O şeyi çekti galiba. O lavuğu çekti. Kardeş seni vurursam tamam, seni de vurdum. Çok güzelsin. Şimdi ben gidip Megatron'u kaldıracağım. Bakayım ama bir önce bir etrafı çekmemiz lazım. Megatron'u kaldıracağım. Sonra bakacağım. Hangisi? Ne hangisi lan? Megatron'u kaldıracağım. Sonra da yoluma devam edeceğim. Bakayım kimse yok. Etrafı bir çek ettik. Temiz. Arkadaşlar etrafınızı her zaman kontrol edin. Gözle sürekli arkanıza bakın çünkü bazı sıkanlar oluyor. Hadi ya. Bakayım. Aynen. Kimse yok. O zaman ben buradan Megatron alırım. Şu video bitsin, pervaneyi açacağım artık ya. Çok sıcak oldu. Şimdi açsam ses gelir mi? Ulan gelir ya. Neyse. Şimdi şunu bir basacak mısın artık? Kimse gelmeden. Megatron'cum seni kaldırayım.
Drop alan adam geldi. Aa dur, bu da şey oldu, süresi bitti. Alsam. Kankacığım uğraştırma uğraştırma. Tamam, çok güzel. Tabutçum görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere. Tamam tamam. Dur dur. Eğim şaştı. Sıkamadım. Dursana evladım. Son mermiye gitti. Son mermide son şansımız dedik. Lan oğlum. Olmayan mermimi ben niye arabaya sıkıyorum? Gel. Gel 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 gel. Dur lan. Oğlum dur, vurayım işte seni. Ne uğraşıyorsun? Sen de uğraşma, ben de uğraşmayayım. Ne diyorsun? Hı? Evet. Şu arkadaşı seni bir alabilir miyim? Bana 2 saniye bırak lan. Oğlum ben niye Megatron sıkıyorum ya? Kusura bakma kanka. Dur lan, kaçma lan. Lan. Ana adam motordan düşerek öldü ya la. <laughs> Şansını lan oğlum, dur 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 lan dur. Dur. Nereden sıkıyorsun? Sen nereden sıkıyorsun? Ben seni görmedim çünkü. Ama bana sıkıyorsun. Nereden sıkıyorsun? Göremiyorum hala. Hala göremiyorum. Vallahi göremiyorum. Nereden sıktı bu? Buraya kadar geldim yok. Görmedim. Gel babacım gel gel. Gördüm seni, gel. Kaçma. Sıkım yok, o yüzden yakınıma gelmen lazım. Geldin çok. Lan lan lan. Nerede? Lan gördüm gördüm, dur dur dur. Dur ya. Dur ya. Dur ya. Yeter arkadaşlar. 11 kiloda 4. En azından bir şeyler yapabildik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, video like atmayı, fikirlerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. TikTok, Instagram vesaire. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bay bay.